Arkadaşlar merhaba, ben Yusuf. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şöyle yapayım. Tamam. Bugün minecraft yapacağız. Tabii ben video başında maden yaptım. Her şeyi tamamladım. Elmas buldum. Ve maden içinde yaşayacağım. Yaşıyorum. Niye dersiniz? Dedim sulu olduğu için. O yüzden başka bir bölüme başlayacağız. Ya da size evimi göstereceğim. Yok, evimi göstereyim ya. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Yusuf Style'la ve benim <laughs> bir tane yaşlı style olmuş ya bu tam. Cidden arkadaşlar bu yaşlı style olmuş. <laughs> Tam bir yaşlı style. O zaman videoyu uzatmadan oyunumuza girelim. Dın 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 dın. Evet. Bu arada benim benim TikTok hesabımda şey şey yani TikTok hesabımda takip etmeyi unutmayın. Bir tane bir tane bir kişi takip etmiş. Ramazan Öner benim hesabımı takip ediyor. Yani TikTok'umu takip ediyor. Yani bir tane şey TikTok paylaştım. Çünkü TikTok bana göre değil. Bu arada niye kamerayı almayacağım? Almıyorum ben anlamıyorum. Heh. Arkadaşlar Diamond kılıç, demir kazma, demir kılıç, altın kılıç, çakmak, çakmak, altın kürek, altın kürek ve geldim. Ben zırhları koymayı şey unuttum. Arkadaşlar azıcık sesler gelebilir. Onu söyleyeyim. Benim.
Akşam mı? Evim bu kadar. Çok küçük bir evim var. Diğer bölgelerinde göstermek için deneme sürümünü atlatmam gerekiyor. Sizinle azıcık daha vakit fakir şey geçireceğim. Şurada bir tane gizli geçidim var. Şurada da elmas, en gizemli, gizemli elmasları saklıyorum orada. Ben de demir varmış ya. Bunu da pişireyim bari. Katman kayasına kadar geldim ya. Bunu arıyorum. Cidden bu nedir abi? Merhaba. Kreatif moda geçeyim mi? Merhaba. Baba. Baba. Merhaba. Merhaba. Yusuf Sky'la paylaştım. Kanala abone ol. Kanala. Kanala. Arkadaşlar oyun dondu. Oha. Um, a, ba, abone, a, o, abone. Hatta bir de e, iki tane video çekeceğim yani ben. Bir tane de biraz ting çekerim. O da şey olsun. Böyle, böyle yazmalar olsun. Abone ol. Kanala abone ol. Yoksa öldüm. Yoksa ben bunu balon kafadan öğrendim. Yoksa öldüm. Öldüm. Çünkü iki bin abonesi var. Öldüm. iki bin bir abonesi öldüm. Kanala abone ol yoksa öldün. <laughs> Aslında evim bu kadar değil. Bakın ben bunun arkasına geçip zombi kıyameti oluyor bazenleri burada. Burada saklanıyorum. Ya da e, zombi kıyameti olduğunda bazenleri şu gizli geçidime iniyorum. Kaç dakika olmuş hiç bakmıyorum. Aslıcılarım. Heh, tamam, aslıcılarım şuradaymış. Şu anda beş dakikalık video olmasın. altı, sekiz, on dakikalık olsun hatta. Bu arada arkadaşlar ben nereden girdim şöyle söyleyeyim mi? Şu toprak kırsaydım görürdünüz siz de nereden girdiğimi. O yüzden kıramıyorum. Kafa atabiliyorum, kafa. Kafa.
No, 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 no. Ben eski Steve Yusuf Style halime bir döneyim. Okey. Benim aslında gerçek style halim bu ama yaşlandığımda herkes bana para veriyor. Tek siz görebiliyorsunuz o kadar. İşte benim gerçek halim. Bundan bu yapabiliyor muyum? Evet. Koyabiliyor muyum ya? Lütfen. Yok. Hem ben bir de hiç yemek ihtiyacımı şey yapmadım. Ne yaparım anladım. Bu arada yay da yapacaktım da ipim yok. Çubuğumu, bütün çubuklarımı harcadım. Belki bir dahaki videoda yapabilirim. Yine yer altında yaşayacağım ya. Ama ok nasıl yapacağım? Arkadaşlar bugünkü videomda evimi gezdirdim sizlere. Elmas kılıcımı gösterdim. Yaklaşık bir tane çakmağımı gösterdim. Bu kazma, şu, bu kazma bitince eşi, buradan ben taşınacağım. Başka bir maden yerine gideceğim. Her şeyimi alacağım. Yani bunu bile alacağım. Belki yarın falan taşınırım. Sıfır deneme sürümü arkadaşlar ve görüşürüz.